Selam dostlar. Hemen kahvenin üstüne düşündüm bir aşk açılımı şeklinde birkaç kart böyle seçelim. Katina destesi biraz daha aşk odaklı, ikili ilişkilerle ilgili e, yorum yapıyor. Tarot'tan farklı olarak daha genel bir yorumu yok. Genelde aşk ve ikili ilişkiler üzerine. Şöyle birkaç kart seçeceğim. Öyle kahvenin üstüne bakalım bize hangi frekanslarda ne söyleyecek? Güzel enerjiler olsun, bütüne katkı olsun, en yüksek şekilde hayrınıza olsun diye niyet ediyorum. Kızlar. Tabii e, ekran büyüklüğü biraz sınırlı olduğu için tüm kartları göremiyorsunuz burada ama ben böyle açtım. At tarat çıkmış. Bu. Şöyle hepsini açayım öyle, ondan sonra yorumlayayım. Oo. Arkadaşlar şu anda aklınızdaki kişi, düşündüğünüz insan. Bir kere her şeyden önce bu ilişkiyi isteyen, destekleyen bir kadın var. Ve bu kadın size bir anne gibi, anne şefkatiyle yaklaşıyor. Kendi anneniz de olabilir, karşı tarafın annesi veya kız kardeşi, ablası da olabilir. Büyük bir sevinç yaşanacak. Çünkü bu kadın iyi niyetli bir kadın, anaç bir kadın e, ve iyi şans getireceğine inan, inanılan bir kadın Attarat. E, ve ilişkinize de e, yardımı dokunacak, desteği dokunacak ve gerçek büyük bir aşk. Bu ilişki büyük, güzel bir aşk. Ne güzel. Şimdi burada tesadüfen karşılaşacağınız biriyle bahçeler kartı. E, güzel bir arkadaşlık, güzel bir ilişki kuracaksınız diyor. Yeni bir ilişki ve sürpriz gelişmeler yaşanabilir. Duygularınız karşılıklı diyor. E, bu yeni bir aşka da işaret edebilir tabii. Şu anda hayatınızda kimse yoksa mesela bu kalp kartı da yeni bir aşka işaret ediyor. Burada da aynı yine aynı aynı kişiyle sürpriz bir şekilde karşılaşacağınızı ve birbirinize çok iyi geleceğinizi, duygularınızın karşılıklı olacağını söylüyor bana. Burada da yine yakut kartı, e, element kartlarımızdan biridir. Çok da sık çıkmaz. Bu yeni bir aşk ve karşılıklı bir aşkın söz konusu. Tutkulu bir aşk ama böyle tutkulu, yakut kırmızı ya, kırmızı ateş rengidir. Çok büyük tutku ve yoğun bir aşk, karşılıklı bir aşk olduğunu söylüyor bize. Olacak ya da şu anda yoksa bir hayatınızda biri, bekarlara özellikle. Şimdi bu deve, e, develer sabırlı hayvanlardır biliyorsunuz. Dayanıklı hayvanlardır. Şöyle göstereyim, ekranda çıkmıyor ama. Hı.
Bu güçlü bir isteğe işaret eder. Çok güçlü bir şekilde istediğiniz bir şeye kavuşuyorsunuz. Onunla uyum sağlanıyor, aranızda bir uyumlanma var yani. Sabrınız da ödüllendiriliyor arkadaş. Deve sabırlı bir hayvandır ve bunun sabrı da ödüllendiriliyor. Her türlü baskıya dayanmışsınız, yılmamışsınız. Ekonomik problemlere rağmen, atlatılması zor krizli sıkıntılara rağmen sağ salim hala ayaktasınız. Bu işte bu sabır ödüllendirilecek arkadaşlar. Asiranta da yine çok ıı, bir kadına işaret eder. Ailenizden bir kadın ama ıı, çiftin arasında görünen bir kadın. Yani e, ufak bir sorun yaşanabilir bir kadın yüzünden aranızda. Ama bu e, kısa süreli bir sorun. Kıskançlık krizi olabilir, örnek verebilirim. E, ve kartlar çok güzel. E, yeni dönemde yaşanacak büyük bir aşka işaret etti. Hadi bakalım, özellikle bekarlara ya da ilişkilerinde sorun yaşayanlara katkı olsun inşallah.